Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün turnuvaya devam ediyoruz. İkinci maç uzun bir aradan sonra başladı. Videonun başında mikrofonu açamadım. Şimdi açtım ama. Yani bu maç çok heyecanlı gidiyor bakalım. Son 1,5 dakika ve hala gol gelmedi. Bakalım ilk gol atan şanslı taraf kim olacak? Şimdi TRMZ aldı. TRMZ çaktı ve top ağlarda gol. İlk golü <laughs> birinci takım atıyor. Bu arada maç birinci takım vs dördüncü takım. Bakalım. İki maç olacak bu maç. Hadi bakalım dördüncü takım sinirli ve Ömer çaktı. <laughs> Ömer ne yaptın dayı? Atmışlar birileri seni. <laughs> Abi hayır. Ah be sevgili seyirciler, durum 2-1 oldu durum. Dördüncü takım attı lan. 2-1. <laughs> Abi. Ömer atmamız lazım. Attık da şimdi savunma yapmamız lazım. <laughs> Oy. Sevgili seyirciler, TRMZ'ye geliyor. <laughs> Oy. Güzel orta, güzel orta, hadi Ömer bitir. Bitir. Attı lan, helal olsun. Oy, yürüyordu lan. Son 30 saniye dayanabiliriz. Hadi be lan, efsane atmıştım. Hadi ilk yarıyı 2-1 önde bitirirsek güzel olur. Ve efsane çaktı ancak. Bu arada Discord'da hala sesinden atılmadım değil mi lan? Sesim geliyor mu? Oy, yendik. Birinci takım.
Tamam. Birinci takım, dördüncü takımın ilk yarısında birinci takım maçı alıyor. Hadi bakalım. <laughs> Ve sevgili seyirciler, maç devam ediyor. Ömer geç bakayım. Verdim pası. Tamam hadi koş. Bu arada R6'ya geçmeyi unutmuşum. O yüzden kusura bakmayın. Oy direkt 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 direkt. Gözünün yağını yediğimin direkt. Oy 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 sevgili seyirciler geliyorlar. Geliyorlar. Kaleci kurtar onu. Helal olsun. Hayır çok kötü. Çok kötü. Oy ne oluyor sevgili seyirciler? Birinci takım bu maçı yenmesi lazım. Yoksa elenebilirler. Çünkü üçüncü takıma yenilmişler. Birinci takım. Oy. Topu vurdu ancak ilerlemedi. Şimdi Snoxy geliyor. Gökhan. Gökhan'la Ömer kapışıyor. Ömer bir şut çekti ve top ağlarda gol gol. Ramos. <laughs> Ramos attı. Efsane gol. <laughs> Arkadaşlar. Turnuvada efsane goller dönüyor. Hadi bakalım. Efsane mi yazıyoruz? Neler oluyor? Şimdi Ömer aldı. Maçın adamı Ömer geliyor. Maçın adamı Ömer atıyor. 2-0 oldu. <laughs> Çok iyi goller. Tamam hadi sayılmaz. Sayılmaz. Sayılmaz mı? <laughs> Neyse sayılmaz olsun bari. Ağlıyorlar ama hadi bakalım. <laughs> Şimdi durum 1-0 veya 2-0. Uy! Bir dakika kendi kalesi. Abi sevgili seyirciler. Oy kurtarması lazım. Kurtarması lazım. <laughs> Sevgili seyirciler maç çok heyecanlı gidiyor. Topu uzaklaştırdı. <laughs> Discord'da sesli de neler yaşanıyor şu an. <laughs> Lan gene attılar. <laughs> Sevgili seyirciler Ömer Baba geliyor. Ömer Baba gidiyor. Mükemmel gitti. Ve efsane çakamadı. Boş kale. Boş kale ve TR imza attı. Durum 2-0.
Mükemmel gidiyoruz. <laughs> Birinci takım maçı alabilir mi? <laughs> Sevgili seyirciler, kaleciyle karşı karşıya. Gökhan kaleci, kaleci mükemmelsin. Adam gibi kaleci. TRMZ uzaklaştırdı. Dark Find vurdu. Şimdi Ömer Love'la kapışıyor. Ne oluyor? Kayıt gitmedi inşallah. Tamam. Şimdi efsane şut. Efsane şut. Kaleci efsane. Kaleci bir efsanesin. Kaleci. Sevgili seyirciler. Ayla Den 3 attı. 2-1. 2-1 oldu. <laughs> Sevgili seyirciler, çok heyecanlı gidiyoruz. Şu 2 dakika dayanırlarsa 4-2 durum şu an. <laughs> Ve büyük hata var. Çok büyük hata. O top niye yukarıdan gitmedi? Ve topu gönderdi kaleci, sakin. Kaleci. Kale I love them. 4-3 oldu. Abi. Lan Ömer atacaktım pas. Top gitmedi yine bana geldi. Sevgili seyirciler, dayanabiliriz. Dayanmamız lazım. Dördüncü takım dayanabilir. Dayanamıyor. Dayanır. Dayanamıyor bu. Dayanır dayanır. <laughs> Topu oyalamamız lazım aslında. <clears throat> Arkadaşlar adamlar süper formuna geçtiler. Oy oy. Kaleci efsanesin. Kaleci. Kaleci tam bir pro. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ve Gökhan geliyor, atamadı. Tamam. Son bir dakika. Bir gol fark var arada. Sadece bir gol. Bakalım başımıza neler gelecek. Ve TRMZ. TRMZ çok büyük hata mı? Ne? Uzaklaştırabiliyor mu? Hayır. I love that. I love that. Ömer blokluyor. Ve TRMZ vurdu. Top yer değil. Şimdi Ömer Orhan geliyor. Ömer atarsa efsane gol olur. Atamadı. Sıkıntı yok. Şimdi savunmaya iyi gelmemiz lazım. Ömer güzel aldı. Güzel blokluyor ama I love that. I love that güzel verdi. Güzel gidiyorlar. Efsane paslaştılar. Efsane paslaşıyorlar. Efsane paslaşıyorlar. Paslaşıyorlar mı? Pasta taşıyorlar mı? <laughs> Ne diyorum bilmiyorum ben de.
Sevgili seyirciler 4-4. 44 saniye. 4-4 lan. <laughs> Ömer ne yapacağız? Ömer. Atmamız lazım. Ömer ver, Ömer ver. Lan niye vuramadım? <laughs> Adamlar geri dönüş yaptı sevgili seyirciler. Çok güzel oynuyorlar. Oy Gökhan. Gökhan gidiyor. Gökhan. Top kaldı. Top kaldı. Vuramadı. Vuramadı. Vuramıyor. <clears throat> Topu çekti. Topu çekti. O bloklama. Şimdi Ömer Orhan. Ömer niye? Ömer niye? Ömer. Laka geldi. Arkadaşlar turnuvayı yenmemiz lazım. Ömer'e mükemmel verdi. Son 5 saniye. Uzatmalara mı gidiyoruz? Gol. Altın gole gidiyoruz. Kaleci çıkma sakın. Lan niye vuramıyorum? Ömer Orhan gidiyor. Ömer Orhan çak onu. Ramos. Ah of. Ramos. Ah be. Lan girseydi var ya. Abi girecek. Yapacağız bu işi. Hadi. Bak öyle bastırıyoruz adamlar. Çok güzel boş alan yaratıyor ya. Mükemmel yapıyorlar bu işi. Uy Allah'tan yani. Allah'tan yapamadı. Dur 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 dur. Sevgili seyirciler. Sevgili seyirciler, Ömer Orhan efsane blokladı. Ömer Orhan Ramos gidiyor. Ramos. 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 Son anda. <laughs> Ramos'a güzel pas. Ramos atarsın. Ah be Ramos hadi. Ve Ramos atamadı. Atamadı. Niye vuramıyor? Sevgili seyirciler Ramos. Hayır bir daha Ramos. Bir daha Ramos. Sergio Ramos. Hayır. Kaleci var. Kaleci var. Adamlar çok güzel savunuyorlar. Oy mükemmel pas yaptı. <coughs> Kaleci. Kaleci. Oy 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 sakın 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 Allah rızası için. Kaleci şu tarafa, tamam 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 tamam. <laughs> Allah Allah Allah. Kaleci kurtar. Kaleci. Kaleci işte. <laughs> Sevgili seyirciler. Çok heyecanlı lan. Ne oluyor? Ne oluyor? Ömer Orhan Ramos. Ramos helalsin lan. Ramos. Yapma yapma yapma.
Hayır. Efsane paslaşıyorlar. Efsane paslaşıyorlar. Ramos. Ramos. Lütfen. Ramos. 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 Hayır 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 hayır. Şimdi boş bir alana gönderdi tamam. <laughs> Ramos. Sevgili seyirciler, pas mükemmel. Vuramadı Allah'tan. Abi şunu vurabilirsen var ya. Uy güzel vurdu ama. Gökhan, Gökhan. <laughs> Ramos, Ramos. Hadi Ramos, hadi be Ramos. Yürü be Ramos, yürü be. Ömer Ramos gidiyor, Ömer Orhan. Ama gidemiyor ama. Gidemiyor. Gökhan. Suroksi geliyor. Suroksi. Gelemedi. TRMZ orada. TRMZ ulaşamadı. <laughs> Ve kaleciyle karşı karşıya hadi. O pası geçirttim ve atarsam var ya. Uy lan vuramadı ya. Vursaydı çok güzel olurdu. Sevgili seyirciler. Geliyor geliyor geliyor. Hoppa. Kaleci be. Kaleci be. Kaleci be. <laughs> Kaleci. Ben ne yapıyoruz? Ramos, Ramos, yürü be Ramos. Kaleci, kaleci bomboş. Yürü be Ramos, yürü be. Yürü be. Lan nasıl vurdun Ramos? Ramos. Vur, vur ya yapma be. Of, 3 dakika uzatma oynuyoruz sevgili seyirciler. Abi lak gel misin Allah rızası için? Lak ne yapıyorsun? Ömer! Ömer! Of! Yapma be! Hatta hatta boz. Ne diyorum? O kadar heyecanlı ki delirdim. Darklind. Darklind. Geldi çaktı ve maç bitiyor. Maç bitiyor. Maç bitti. <laughs> Maç bitti ya. Sevgili seyirciler. Sevgili seyirciler.
Sevgili seyirciler. <laughs> Maç berabere bitiyor. Son anda rövanşı oynanacak. O zaman <laughs> gene ağlıyoruz, çaktırmayın da. <laughs> O zaman bugünkü videomuzun sonuna geldik diyoruz. Çok heyecanlı bir maçtı. O zaman görüşmek üzere, hoşçakalın.